İmkanlar yetmez, nereye götüreyim ya?
Soğutma yapılıyordu. Aşağıdan tekrardan bir alevlenme oldu. Ya şu anlama geliyor. Tekrar başka bir yerde yangın çıkabilir yani soğutma yapmış olduğumuz yerde. Orman nöbetini tutuyoruz. Her an yangın çıkabilir. Biz de onun için buradayız zaten.
Bu yaz, bu seneki sıcaklarla beraber çok yoğun orman yangınları oluyor. Bugün de dediğim gibi Zafer Mahallesi ile Sarnıç arasındaki yangına müdahale ediyoruz. Bekleme yaparken, soğutma çalışmaları yaparken tekrar bir alevlenme yaşadık. Ona müdahale ettik şu anda. Allah'tan buradaydık, hemen müdahale ettik. Söndürmeye başladık. Tabii ormanlarımız yandığı için canımız acıyor burada. Görevimizi yapıyoruz, müdahalemizi yapıyoruz. Söndürmeye elimizden geldiği kadar, kurtarabildiğimiz kadar kurtarmaya çalışıyoruz.
Bu yangınların çıkması hem şehrimizin hem ülkemizin bu ormanlarımızın yakılması, ciğerlerimizin mahvolması demek, bitmesi demek. O yüzden biz bu yangınların çıkmaması adına ormanlara girilmemesini, ormanlara girenlerin uyarılmasını, 112'ye ihbar verilmesini, en ufacık bir dumanda 112'yi aranmasını, Orman İtfaiyesi, İzmir İtfaiyesi'nin bilgilendirilmesi gerekir. Bu yangınlar bu sıcaklarda çok çabuk büyüyor. Yani bu süreçte ormanlarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Tüm vatandaşlarımızın uyarılması,